Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı e-okul sistemi dışında kalan okullarda öğrenim gören veya bu okullardan mezun olan adaylarla bu adaylardan varsa ÖSYM aday işlemleri sistemindeki eğitim bilgilerinde değişiklik olanlar başvurularını ÖSYM sınav koordinatörlüklerinden veya ÖSYM tarafından belirlenen başvuru merkezlerinin birinden yapacaklardır. ÖSYM sınav koordinatörlükleri veya ÖSYM tarafından belirlenen başvuru merkezlerinde eğitim bilgisini ilk kez ÖSYM sistemine ekletmek veya var olan eğitim bilgisinde değişiklik yaptırmak isteyen adayların diploma, mezuniyet ve benzeri belgelerinin onaylı bir örneğini başvuru merkezi görevlisine teslim etmeleri gerekmektedir. Yükseköğretim Kurumları sınavı hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.